Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kulaklık açılımı yapacağız. Sadece siz başlığı şu an biliyorsunuz. Ben içinde kulaklığın markasını bilmiyorum. Bana Umut dedi ki kanka kulaklık aldım. Sana söylemiyorum. Bu kulaklığın incelemesini doğaçlama bir şekilde yapacağız. Kargo kutusunu işte daha önce açtınız mı falan kesinlikle açmadık. Kargo paketine kadar her şey var. Otomatik dur şuna denk gelmesin. Şimdi e, internetten alışveriş yaparken bazı dikkat etmeniz noktalar var arkadaşlar. Geri iade yapmak istiyorsanız bir dakika. Heh. Şu an bu fatura var arkadaşlar. Biz işte kendi bilgilerimiz girili oldu bu fatura. Bu faturayı işte arkadaşım ben geri iadeyi talebini oluşturdum. Arkadaşım bunları o göndermeden geri iadeyi kabul etmezler. E, BİM'den bir ürün aldığınız zaman fişini istiyor. İşte bu o fiş. İçindeki garanti belgesi, kutusu, bunları atmayın arkadaşlar. Aa işte ben geri göndermem. Bizde öyle olaylar oldu. Ben tabletin faturasını ablam kaybetmişti. dört yüz liralık faturayı gerçi ben tablet arızalanınca tableti kendim yaptım. O da ayrı bir şeydi ama. Ve dikkat edin gerçekten bu tür konularda arkadaşlar. Yani hangi ürün olursa olsun. Sonra pişman olunca işte internetten ürün aldım, bok gibi çıktı, geri iadeyi kabul etmiyorlar. Bazen de suçu kendinde ara. Her şeyi kabul et, geri iadeyi kabul etmiyorlarsa bu kez suç onlardaysa o zaman suç duyurusu yap. O zaman haklısın. Şimdi böyle bir kargo paketinde göndermiş kulaklık. Ve bu Rampage'in kulaklığı arkadaşlar. Kulaklığın markasını öğrendik. R G B özelliği. Büyük ihtimalle yedi nokta birdir. <laughs> Ve herkesin bayıldığı olay. Olmazsa olmaz. Ya bundan sonra işte şu faturadır matura onlar boş arkadaşlar. Onlar da ismimiz falan yazmıyor. Onları gösteririz. Onlar da sıkıntı yok. Biraz aptal bu. <laughs> Bir editör olmayabiliriz ama editöre benzer birçok ürünümüze sahip olmaya başladık artık. Bunu yırtmak hakikaten zormuş. Kat kat yapmışlar. Böyle bir şeyle göndermeleri güzel arkadaşlar. Çünkü ürünün hasar gelmesini falan engelliyor. Bu adamlar için de iyi. Gerçekten kulaklık güzelmiş. Yani uzaktan bakılınca gerçekten kulaklık güzelmiş. Arkadaşlar burada rejiden bir uyarı. Kestik mi? Kesici yok. <laughs> Arkadaşlar şu kutu şeylerini kesemedim. Bunu benim beceriksizliğimle sayın. Rejideki kişi.
Herkes ilk gösterim arkadaşlar. Direkt kulaklığı takıyorum. Bir kulaklığın kutusunu açtım. Tamam, orada bu. Bakalım ilk kulaklık alımında nasılmış. <laughs> Tamam, okey. Göstereyim mi videoda seni? Dur dur dur. Ne oldu? Hı hı. He. Rejiden bir uyarı daha. <laughs> Ben direkt komple söküp alacaktım. Şimdi içinden gelene bakalım. Burada bir Rampage sticker'ı bilmem ne bilmem ne kullanım kılavuzu. Onu sticker'ı. O siktir. Hı. Burada bir bunu ilk görünce bunu görmüştüm. Ee, araba kumandasına <laughs> benzetmiştim ben. <laughs> Arabada çiçek atarsınız ya. Başka? Burada bir ses kartı var mı? Ses kartı, bu büyük ihtimal ses kartı olabilir, bilmiyorum. Yazarız. Jack girişi dönemi bitti. U S B dönemine başladık. Ya jack girişi tabii ki şu an bütün kulaklıklarda var da. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani e, artık almışken U S B kulaklık alın. Kutuda başka hiçbir bok yok. Gerçi bir şey olmasını beklemiyorduk zaten. Şimdi kulaklığı çalıştırırız, bir sesi falan söyleriz ama bir şeyi söyleyeyim, bir gösterme şu an beni de. <laughs> Dur. Onu nasıl sana anlattırayım? Tamam, ilk sen bir tak. Hisset onu. Hissettin şimdi bana. Şimdi e, bir takayım. Gösterme benim taktığımı, dur. Arkadaşlar şurası direkt e, şöyle söyleyeyim. Komple kulağınızı kaplıyor ki benim kulağım büyük. Direkt kulağınızı içeri alıyor. Ve bu petler suni deri, gerçekten rahatlar. Ee, bazı kulaklıklardaki özellikler şu kısım. Arkadaşlar bu direkt kendi kafanıza göre otomatik olarak esniyor. Bunları alalım. Evet, şey olarak gösteririz. Başka bu büyük ihtimal aynen bir ses kartı olarak göstermişler ve bunun içinde özellikle bunda işte e, bası arttırabileceğiniz, tizi arttırabileceğiniz, oyunu ayar-, ayarlayabileceğiniz gibi. Hı? Neyse, a-, biz <laughs> gösteririz. Burada bir mikrofonu var arkadaşlar. E, oyuncu kulaklık, tabi bilgisayarımızı açalım. Baktığım zaman mikrofonun ses kalitesinin, arkadaşlar yorumlara yazarım ses kalitesi veya kötü ama artık mikrofon dediğiniz zaman mikrofon kolay bir özellik arkadaşlar gerçekten. Yani sesin kötü çıkacağını hiç zannetmiyorum. Bu kulaklık e, işte müzik deneyiminde bilmem ne deneyimi şu an bakacağız. Direkt ilk yorumum olacak. Bir e, N S C müziğinden.
R G B özelliği direkt. Bir artı daha mikrofona da R G B koymuşlar. Burada da bir R G B var. Sağda, solda. Bunları biz değiştirebiliyor muyuz?
Mikrofon R G B'sini buradan ayarlıyorsun. Şu an, şu an mikrofon kapalı.
Diye şunlar değişiyor mu?
Onlar değişmiyor diye biliyorum.
Ya onlar değişiyormuş.
Değişiyor, değişiyor.
Zaten arkadaşlar mikrofonun R G B şu direkt ağzında olduğu için insanın gözü buna takıla kalabiliyor. Ee, bir N S C müzik başlat. Videoyu kesmiyoruz arkadaşlar bazı durumlar için. Sonra yok videoda şu oldu bilmem ne oldu. Şunu diyeyim o yaparken. Şurada suni deri var. Aa işte benim kulağım rahat etmez, kulağım rahat eder mi? Bilmem ne gibi şeylere takılmayın arkadaşlar. Ses kalitesi iyi mi? Şu anlık ee, sesi duyuyorsunuz. Hatta biraz da uzaklıkta. Dışarıya ses veriyor mu acaba? Dur bir. Bana beni gösterme lan. Dur. Arkadaşlar dışarıdaki sesleri sonuna kadar kapatıyor. Komple kulağınızı kapattığınız için bu bir. İki. Baslar gerçekten yüksek. Baslarda bir sıkıntı yok. Aa işte ben müzik dinlemek istiyorum dediğiniz zaman gerçekten iyi. Kafanızda saatlerce durmak istiyorsunuz. Ne? Ve işte bu e, buradan modları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin moda göre. Bir tık bir hoparlör gibi oldu. Gerçekten o e, kulağa takış hissidir bilmem ne şeydir güzel arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok. E, başka şurada bir logo var. Basmış. Siyah basmış. Güzel. Kafanıza göre esneyebiliyor. Ağırlığı ne çok fazla ne çok az. Ee, şunu söyleyebilirim. İlk başta taktığım hisse göre kafanızda bir ağırlık e, dağılımı var arkadaşlar. Gerçekten.
Bu sene on dört Şubat Evgililer
YouTube reklamı karşımıza çıkıyor. N C S değil mi? N C S değil mi? <laughs> Bizi telife melife.
Yok bunda telif.
Oğlum emin misin?
Hı hı.
Okey. Ee, gerçekten bu seste de çok telif yiyeceğimizi zannetmiyorum.
Kapalı. Kapalı.
Başka neler söyleyeyim? Beni gösterme oğlum. Gösterme tabii. Titreşim var.
Şimdi yok. Şimdi var. Değil mi?
Arkadaşlar kulaklığın içinde bir titreşim motoru var. Bu da kulaklığı direkt titretiyor. Bas özelliği de var. Bir titreşim motoru var.
Direkt şöyle vuruyor. Titreşim motoru sanırım var. Tam emin değilim. Onu yorum kısmına yazabilirim. Var büyük ihtimal arkadaşlar. Basları tam anlamıyla veriyor. Şu an kulaklık elimde ve elimde o bası hissedebiliyorum. O konuda bir sıkıntı yok. Ee, bazı kulaklıklarda şu an ses sonda ve e, işte bütün gücünü kullandığı zaman ufak bir tiz ortaya çıkar. Gücünü şey yaptığı zaman o gücü veremeyebilir. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, sonuna kadar yani hiçbir şekilde öyle bir sıkıntı yok. Müziği neyse müziği gerçekten çok kaliteli bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunu ben e, şu an bu şekilde değil yani e, bak şunu bir durdur. E, yorum kısmına yazacaksınız. İşte bazı müzikleri dinleyeceğim şu an bu telifsiz bir şekilde. İşte e, kendi dinlediğim müzikleri, tiz sesleri, bas sesleri, e, bu bir tık da bu ses işlerinden anlarım arkadaşlar. Kulaklığın kaliteli olup olmadığını direkt dinlediğim müziklerden anlayabilirim. Şu ana kadar şunu söyleyeyim. Normal bir bas kulaklık değil arkadaşlar. Gerçekten çoğu kulaklıklara göre basları gerçekten iyi veriyor. Mesela şu kulaklığı örnek gösterelim. Bu kulaklıkta da çok yüksek ses var ama yani tabii şimdi iki kulaklığı şey yapamayız, karşılaştıramayız fiyat olarak ama e, bu kulaklıkta çok yüksek ses veriyor. Hatta baktığınız zaman belki bu dışarıdan bundan daha yüksek ses verebilir ama yüksek ses kaliteli ses değildir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, bir müzik dinlersin, yüksek sesle bir müzik dinlersin. Bir tat almazsın o şarkıdan ama kaliteli, böyle kaliteli bir kulaklıktan müzik dinlersin. Gerçekten o şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullandığım mesela şundan örnek verelim. Bu kulaklık ses müzik dinleyin, bu oyun olarak üretilmiş bir kulaklık değil. Müzik olarak üretilmiş bir kulaklık. Bunun teknolojisi tabii ki de epey bir ileride. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Mesela ikisinin şeyini karşılaştıralım. Bununla, bu daha yüksek ses verebilir ama bunun bundan müzik dinlersin, bundan müzik dinlersin, dersin ki bambaşka bir şey. Evet, bambaşka bir şey. Yüksek ses kaliteli ses anlamına kesinlikle gelmez arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bundaki artı avantajlar direkt gerçekten güçlü ve baslı bir ses verebiliyor ve kaliteli baslı ses verebiliyor. İşte burada buradan da kumandadan yönetebiliyorsunuz. Siz işte atıyorum ben bas ses seviyorum, tiz ses seviyorum, bilmem ne. Biz siz bunu ben ne sevdiğime göre değil. Siz bunu kafanıza göre ayarlayın. Mikrofonu değiştirebiliyorsunuz. Hangi tuşu?
Kapatıp açabiliyorsun oradan mikrofonu.
Direkt kapatıp açabiliyorum. Bu R G B yönetebiliyoruz mu? Bunlar ne?
Uygulamasında yönetebiliyorsun onu.
Ee, biz onları gösteririz. Bu ne? Buradan dur.
Ses açıp ses kısıyorsun.
Aynen öyle. Ki şuradan da göster. Direkt Windows'tan, ki bu büyük ihtimal telefonda da geçerli. Bu konsol, bu ses telefonda da kısar. Buna bas çıkar. U S B giriş, pardon. <laughs> Şey olsa, tip C görünüşte olsa ben direkt insan biraz <laughs> aklımda kalmış.
E, bu bilgisayar için üretilmiş bir kulaklık tabii, tahmin ettiğiniz gibi üzere arkadaşlar. Bunu kullanacaksanız E T S yayınlarına başlayabiliriz arkadaşlar. <laughs> E T S yayınları başlayacaktır. Ee, ki bir de oda vlogu gelecek. Sadece bunun dışında mousepad'tir ki bu şa işte YouTube herhangi bir teklif atabiliyor. Özellikler kısmındayız arkadaşlar. Şimdi şurada bir genel özelliklerini gösterelim. Bilmem ne İngilizce bir de.
otuz iki ohm özelliklerinden şurada zaten okuyabiliyorsunuz. iki nokta iki metre uzunluğunda kablosu var. Örgü kablo değil, normal kalın bir plastik kablosu var. yüz on iki desibel artı eksi üç e, desibel boyutunda ses şiddeti verebiliyor. Başka elli nanometre sürücüleri var. Yani diğerleri de burada okuyabilirsiniz.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bir de kablonun uzunluğunu gerçekten bir gösterelim. Tut oradan. Normalde bunu göstermezdim ama. Umut seni gösteriyorum videoda. Şu an odadayız arkadaşlar. Biz salondayız. Şu an görmüş olduğunuz gibi uzunluk bu şekilde.
Bence iki metre ikiden ikiden uzun bu. iki ikiden uzun bu.
O civarda. Yani uzunluğu fazlasıyla yeter.
Bunu bir seksen olarak düşünün.
Yani uzunluğu fazlasıyla yeter arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir de bunun yazılımı var. Şu an.
Evet, yazılımı da burada. Buradan üçte açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan equalizer. Buradan istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Şurada yazıyor. Efekt burada şey efektleri.
Arkadaşlar burada işte e, biz yazılımı gösterelim.
İngilizce Türkçe'ye çeviremiyorum ben.
Burada herkes kendi kafasına göre nasıl kulaklığı ayarlamak istiyorsa o şekilde ayarlasın.
Bu programı yükleyin çünkü mikrofon ilk açıldığında bu doksanda falan geliyor. Siz bunu yükseltmeniz gerekecek.
E, gürültü ses önleme özelliği var. Kulaklığın tek bir dezavantajını söyleyeyim. Müziği sonuna kadar açtığınız zaman sesi dışarıya çok iletiyor arkadaşlar. Bir dezavantajı onu gördüm. Onun dışında gerçekten kulaklık kafanıza taktığı zaman çok rahat. Tamamıyla kulağınızı kaplıyor. O konuda bir sıkıntısı yok. Şimdi mikrofon testine geçelim.
Evet, şu an size Rampage R M K birden geliyor. Nasıl geldiğini ben de videodan sonra duyacağım. Hepinize selamlar. Yoruma, yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Şimdi de sıra bende arkadaşlar. İki kişinin sesini duy diye göstereyim. Bir de e, gör, çoğunlukla videolarda ben konuşuyorum. Benim sesimi normal işte Note yediden şu an elimizdeki telefondan duyuyorsunuz. Şu an Bandicam'dan Windows ondan çalıştırdık sesimi. Tam olarak bu kulaklığın mikrofon sesi bu şekilde geliyor. Arkadaşlar bu seferki videomuzdan da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Şuradaki bağlantıdan kanallarımıza abone olabilir. Şuradaki ve şuradaki bağlantıdan bambaşka videolarımıza geçebilirsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.